Estetik kadınlar yaptırıyor. Kendilerini nasıl iyi hissediyorlarsa e, estetik operasyonlar yaptırabiliyor. Erkekler de yapıyor, yaptırıyorlar. Şimdi öz çekimden sonra estetik operasyonları da bir patlama yaşanmış. Yani insanlar kendilerini sosyal medyada çok daha güzel görmek ve göstermek için daha fazla estetik operasyonu yaptırır olmuş.
Ünlüyle ünsüz arasındaki fark bence tamamen kalktı. Çünkü artık e, iletişim kanalları sonuna kadar açık. Sosyal medya bence plastik cerrahideki e, talebi arttırdı.
Sosyal medya önce bilgisayarlarla, tabletlerle, sonra da cep telefonlarıyla hayatımıza girdi. Daha doğrusu hayatımızı ele geçirdi. Özel hayatlarımıza, evlerimize açtığımız o küçük pencerelerden gösterdiğimiz hayata daha da özenir olduk. Öyle ki estetik operasyon için doktorların kapısını çalanların ilk cümlelerinde sosyal medya var artık.
Evinde ayna olan herkesin estetiğe talebi var diye özetlerdik. Şimdi artık e, akıllı telefonu olan, sosyal medya hesabı olan herkesin estetikle ilgili e, bir takım talepleri var.
Söyleyince kulağa komik gelse de sosyal medya, özellikle de akıllı telefonlarla saniyeler içinde milyonlara ulaşabilme imkanı insanların estetik operasyon yaptırma sayısını artırdı diyor doktorlar.
Aslında e, insanları birbirine benzetmeye yönelik e, taleplerden ziyade e, insanlarda var olan e, ve onların gerçekten belki saklı olan güzelliklerini ortaya çıkarmaya yönelik işlemler yapmaya çalışıyoruz.
Estetik cerrah Cahit Vural özellikle küçük yaşlarda kendilerine başvuranların sayısında artış olduğunu söylüyor. İşte o noktada da doktorların doğru yönü gösterecek bir rehber rolü üstlenmeleri gerekiyor.
Mesela bir ortaokul veya lise düzeyindeki e, bir genç kızın e, yüzünde estetikle ilgili e, minimal invaziv de olsa, girişimsel olmayan işlemler de olsa bir takım uygulamalar yapmaktan kesinlikle kaçınıyoruz. Hatta reşit olan, yani on sekiz yaşını geçirmiş birçok hastamızın da anne ve baba rızalarını kanunen almamız gerekli olmasa da onların rızasını da alarak bir takım değişiklikler yapmaya çalışıyoruz.
Doktor Vural bu alıp başını giden çılgınlık içinde yanlış adreslere gidip güzellik uğruna sağlıklarından olmamaları için insanları uyardı.
Artık hatta hekim olmayan kişilerin de estetikle ilgili uygulamalar yaptığını ve bir takım insanlarda mağduriyetlere sebep olduklarını biliyoruz. O yüzden e, akılcı e, ama insanların kendisini daha iyi hissetmesine yönelik, daha mutlu olmalarına yönelik e, girişimsel olan işlemlerin hepsinde e, plastik cerrahları tercih etmeleri ve e, bence daha mutlu ve e, kendini daha iyi hissedecek yöntemler noktasında hekimleri tercih etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Tuncer Bey, günaydın.